Merhaba arkadaşlar, ben Armina. Bugün Bilsem Mülakat sınavında neler yaşadığımı sizlere anlatmak istiyorum. Salona girdiğimizde yaklaşık 15 tane öğrenci vardı. Öğrencilerin hepsi de Öznur öğretmenimin videolarını dinleyerek sınava hazırlanıyorlardı. Ben de Öznur öğretmenimin videolarını dinleyerek ve ondan öğrendiklerimle sınava hazırlandım. Sınıfın içine girdiğimizde 5 tane öğretmen vardı. Hepsi de bana çok iyi yaklaştılar. Sınavda tek ses, iki ses, üç ses, ritim tekrarı, daha dün annemiz şarkısını söyleme sordular ve ezgi tekrarı da sordular. Fakat ezgi tekrarlarından bir tanesi bağlama ile çalındı. Şimdiden sınava girecek herkese başarılar diliyorum. Öznur öğretmenim, sizi çok seviyorum.